Şimdi geçelim APO'ya. Yani APO derken tabii gidip de Kızılcık Şerbeti dizisine değil, Abdullah Öcalan konusuna. Biliyorsunuz en son 13 yıldan sonra ilk kez Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan geçen hafta Ankara'da Beştepe'de Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde DEM Parti İmralı Heyeti yani Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder'i Beştepe'de kabul etti. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul etti. 1 saat 25 dakikalık bir görüşme yaptılar. Bu görüşmenin sonunda da Pervin Buldan bir yazılı açıklama yaptı ve dedi ki son derece olumlu, son derece pozitif geçti, daha da umutlanmamızı sağladı bu görüşme dedi. Fakat sonrasında biz ne AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'ten ne Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan konuya ilişkin ne yazılı ne de sözlü bir açıklama görmedik, duymadık. Fakat yine aynı kişi yani Pervin Buldan İtalya'nın Roma kentinde katıldığı bir panelde dedi ki Abdullah Öcalan'ın, affedersiniz, Sayın Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğüne yani Türkiye Cumhuriyeti hükümetiyle yapmış olduğumuz her bir görüşme, atılan her bir adım Sayın Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğüne giden bir adımdır dedi. Yani biz zaten hali hazırda her ne kadar Ekim ayından bu yana bizlere deklare edilen, belirtilen amasız fakatsız PKK terör örgütünün silah bırakması olarak belirtilse de biz zaten bir şekilde kapalı kapılar ardında bir takım pazarlıkların yapıldığını, bir takım her iki taraf için de söylüyorum bunu, şartlar öne sürüldüğünü tahmin ediyorduk, tahmin edebiliyorduk. Bir yurttaş olarak da izlediğimiz yayınlardaki gazetecilerden aldığımız bilgiler doğrultusunda da. Zaten bir şekilde bir özgürlüğe nasıl ifade edeyim? Bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarının, bizlerin Abdullah Öcalan'ın özgürlüğüne alışmamız isteniyordu. Bu fikri kabul etmeye başlamamız isteniyordu. O yüzden kulislerde ufak ufak fısıltı fısıltı bu bilginin dolaşmasına izin verildi zaten. Ama gerçekten konuşulan konu Abdullah Öcalan'ın İmralı Adası'ndaki sadece tecridinin kaldırılıp kendisinin İmralı Adası'nda bir yaşam kurması mı? Yoksa tamamen bir umut hakkı adı altında özgürlük verilip istediği şehirde, istediği ülkede, istediği şekilde yaşaması mı? Abdullah Öcalan'a tanınan ya da tanınacak olan umut hakkıyla birlikte şu an hali hazırda hapiste bulunan, cezaevinde bulunan diğer tüm terör örgütü üyelerinin de özgürlüklerine kavuşmaları mı olacak? Hatta çok içime acıtan bir konu oldu. DEM Parti'den bir açıklama yapıldı. Denildi ki 25 yıldır zaten bir tecrit altında tutulan, üstelik de ağırlaştırılmış müebbet cezası verilerek 25 yıldır tecrit altında tutulan yine Sayın Abdullah Öcalan'ın artık özgürlüğüne kavuşma vakti gelmedi mi dedi. Peki Öcalan'ın madem 25 yıldır tecritte diye özgürlüğüne kavuşma zamanı geldiyse, gerek onun tecrit altında olduğu 25 yıl boyunca, gerekse öncesinde yaşanan terör olayları boyunca yitip giden binlerce gencin de toprak altından çıkıp ailelerine kavuşma zamanı gelmiş oluyor mu? Malum 20 yaşında da öldüler, 22 yaşında da öldüler. Eşleri hamileyken öldüler. 1 yaşında bebekleri yetim kaldılar. O zaman onlar da artık toprak altından çıksın, aileler kavuşsun, gencecik insanlar hayata dönmüş olsun. Öyle değil mi? Madem 25 yıl tecrit süresi dolunca böyle bir hakkı oluyor bir terör örgütü liderinin, o zaman yitip giden binlerce şehidin de böyle bir hakkı olsun. Ya da madem konu, yani barış süreci denen, barış anlaşması denen olayın sonuca varması için Abdullah Öcalan'ın özgürlüğüne kavuşmasıydı tek engel, tek baraj buydu. O zaman neden 23 yıllık iktidarda AK Parti bunu daha önce yapmadı da biz yine binlerce şehit verdik? Neden? Madem tek konu buydu, madem Abdullah Öcalan'ın özgürlüğüyle bu ülkede terör bitiyordu, o zaman neden atıyorum ki bundan 10 sene önce özgürlüğüne kavuşturmadılar? Ya da madem Abdullah Öcalan'ın özgürlüğüyle ve diğer terör örgütü üyelerinin affedilip özgürlüğe kavuşmalarıyla bu ülkede terör bitiyor ya da terör örgütü lideri dahi affediliyorsa neden bugüne bugün hem Demirtaş 9 yıldır içeride, yani hapiste, özgürlüğü gasp edilmiş durumda, hem de yine terör örgütüne yardım yataklıktan, terör örgütüne yardım etti, 50 lira 100 lira gönderildi, para gönderildi diyerek önce Mahir Polat tutuklandı, Ekrem İmamoğlu terör suçuyla hapiste, artı yolsuzluk suçuyla hapiste, Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan terör örgütüne yardım ettiği için terör suçundan hem hapiste hem de Şişli Belediyesi'ne kayyum atandı? Bu ne perhis, bu ne lahana turşusu demezler mi insana? Neden 2023 genel seçimlerine giderken montaj kasetlerle CHP terör örgütüyle kol kola, CHP PKK ile kol kola, CHP kendisi bir terör örgütüdür, terör örgütüyle yardım yapmaktadır, amaçları farklıdır deyip de terör örgütünü de yerden yere vurup CHP'yi de yerden yere vurup 2 yıl sonra, hatta 2 yıl bile değil 1,5 yıl sonra terör örgütü liderini affediyoruz, özgürlüğüne kavuşturuyoruz. Birazcık bunları özellikle de AK Parti'ye gönül vermiş, AK Parti'ye bunca yıldır hiç <laughs> sektirmeden oy vermiş, belki AK Parti'yi sevdiği için, belki AK Parti'nin Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı sevdikleri için AK Parti'ye oy vermekten vazgeçmemiş olan tüm seçmenlerin bu konuyu hakikaten bir kere daha ve mümkünse objektif olarak değerlendirmelerini rica ediyorum. Hakikaten bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diyebilirsiniz bence.